Michaela'nın hikayesi savaşın ölümcül ve sağır edici sesleriyle başladı. Anne ve babasını kaybeden bu zavallı kız, hayatını değiştiren bir kadın tarafından evlat edinilir. Neredeyse 30 yıl sonra Michaela annesine onu suskun bırakacak bir sürprizle cevap verdi. 6 Ocak 1995'te Sierra Leone'de Müslüman bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Ailesi ona Mabinti Bungalov Gurusu adını verdi. Ancak doğduğu sırada ülkede bir iç savaş vardı. Ne yazık ki iki ebeveynini de kaybetmesi uzun sürmedi. Babası savaşta, annesi ise çok genç yaşta ateşten ve açlıktan ölmüştür. O çoktan yetim kalmıştı. Ailesi vefat ettikten sonra amcasının yanına taşındı. Ancak adam onu bir yük olarak gördü ve evlatlık verdi. Yetimhanede sosyal hizmet uzmanları tarafından kötü muamele gördü ve kendisine en az sevilen çocuğa verilen 27 sayısı verildi. Nedeni fiziksel yönüydü. Boynunda ve yüz bölgesinde renk bozulmasına neden olan nadir bir cilt rahatsızlığı vardı. Ne yazık ki diğer çocuklardan farklı göründüğü için birçok zorbalığa ve ön yargıya maruz kaldı. Yetimhanedeki personel ona şeytanın çocuğu dedi. Ona hiç ilgi göstermediler ve onu iyi beslemediler. Ama hepsi bu değildi. Ayrıca onun çekici olmadığını ve evlat edinmeye uygun olmadığını da düşündüler. Küçük kız kaçacak yeri olmadığı için çocukluğunu orada korkunç koşullarda geçirmek zorunda kalmış. Neyse ki yetimhanedeki başka bir zenci kızla teselli buldu. Şaşırtıcı bir şekilde kıza da Mabinti adı ve 26 sayısı verildi. İki Mabinti iyi arkadaş oldular ve birbirlerinin arkadaşlığından zevk aldılar. Diğer çocuklardan ve yetişkinlerden gelen zorbalığa rağmen birlikte oynamayı, yemek yemeyi ve okula gitmeyi seviyorlardı. Bir gün yetimhanenin dışında otururken gerçekten dikkate değer bir şey oldu. Sert bir rüzgar eski bir dans dergisini Mabinti'mizin yüzüne doğru uçurdu. Dergi kapağında pembe bir tütüyle parmak uçlarında duran açık tenli bir balerin resmi vardı. Dansçı çok güzel ve mutlu görünüyordu. Resim gözüne takıldı ve aynı yolu izlemenin onu mutlu edeceğini anladı. Böylece Mabinti profesyonel bir balerin olmaya karar verdi. Genç kız reşit olunca dergi kapağını alıp iç çamaşırının altına sakladı. Artık uğruna yaşayacağı bir hayali vardı ama önce daha fazla acıyla uğraşması gerekiyordu. En sevdiği öğretmeni isyancılar tarafından öldürüldü ve kaldığı sığınak bombalandı. Sonuç olarak bir sonraki mülteci kampına gitmek için kilometrelerce yürümek zorunda kaldı. Orada arkadaşı ve diğer çocuklarla kaldı. Bir sürü korkunç şey görmesine rağmen çektiği acılar bitmek üzereydi. 1999'da Elaine De Prince adında bir kadın onu kurtarmaya geldi. New Jersey'de yaşayan kadın her zaman Afrika'dan çocukları evlat edinmeyi hayal etmişti. Sevgiye ve ilgiye muhtaç, evlat edinilmiş çocuklarla dolu büyük bir ailesi olacağına karar verdiğinde henüz 10 yaşındaydı. Başlangıçta o ve kocası Charles, diğer 26 numaralı Mabinti'yi evlat edinmek istediler. Ancak bir kızı evlat edinmek için Sierra Leone'ye gitmeden önce hiç beklemediği bir şey oldu. Bir gün evde dinlenirken evlat edinme kurumundan bir telefon aldı. Bu onun kafasını karıştırdı. Evlat edinme kurumundan bir telefon aldım.
Mabintilerden hangisini evlat edinmek istediğimi sordular. İki kişi olduğu için şaşırdım ve daha fazla soru sordum. Bana 27 numaranın esprili Legosu yüzünden 12 aile tarafından reddedildiğini söylediler, diye açıkladı kadın. Fazla zaman kaybetmeden büyük bir karar verdi ve ajansa her ikisiyle de konuşacağını söyledi. Vücudunda lekeler olan bir çocukla sorunu yoktu. Sonra Eliane de bir iş gezisinde olan kocasını aradı ve onlara ikinci bir kızı evlat edineceğini söyledi. Adam önce şaşırdı ama karısına devam etmesi için izin verdi. Günler geçti ve sonunda Afrikalı kızları eve getirme zamanı geldi. Eliane de bir hafta sonra Sierra Leone'deki yetimhaneye gitti. Oraya vardığında 27 numaralı Mabinti'nin evlat edinilme konusunda ne kadar şüpheli olduğunu fark etti. Onu ilk kez gördüğümde neredeyse gözlerimden yaşlar akıyordu. Çok yetersiz beslenmiş ve mutsuz görünüyordu. Kollarını kavuşturmuş bir köşede öylece duruyordu. Sanırım bir kez daha reddedileceğini hissetti. Yanına gittim ve ellerini tuttum. Sonra ona yeni annesi olduğumu söyledim ve ağlamaya başladı. Birinin onu evlat edinmeye istekli olduğuna inanamadığını söyledi. Eliane de gerekli tüm belgeleri imzaladıktan sonra iki kızla birlikte Amerika Birleşik Devletleri'ne döndü. Ancak aynı isimde iki kız olamazdı. Çünkü bu ilgili herkes için işleri zorlaştırırdı. Bu yüzden onları Prens Mia Mabinta ve Prens Mihaela Mabinta olarak yeniden adlandırdı. Mia 26 numara ve Mihaela 27 numaraydı. Mihaela'nın evlat edinildiği günden itibaren hayatı daha iyiye doğru değişti. Bazen hala reddedilme korkusunu hissediyordu ama neyse ki üvey ailesi ona hiç sahip olmadığı tüm sevgiyi ve ilgiyi gösterdi. Çok fazla sevgi vardı. Böyle insanlar etrafımı hiç sarmamıştı. Hiçbir şey için endişelenmek zorunda kalmadım ve en iyi tedaviyi evlat edinen ailemden aldım, diye açıkladı. Bir akşam yemek yedikten sonra Mihaela üvey annesine çok değer verdiği aynı dergi kapağını gösterdi. Sonra balerin ayağındakiler gibi sivri uçlu ayakkabılara sahip olmak istediğini söyledi. Elane de dileğine şaşırdı ve ona bir gün kendisinin de dans edeceğine söz verdi. Çok şükür sözünü tuttu. Birkaç hafta sonra kız ve kız kardeşi Mia'yı bale dersleri için kaydettirdim. Mihaela derslerine çok ciddiye aldı. Ne de olsa balerin olmak onun çocukluk hayaliydi. Aradan birkaç yıl geçti ve yeni hayatına alışmaya başladı. Elane de her zaman onun yanındaydı ve ten rengine uyması için kostümlerini saatlerce değiştiriyordu. Mihaela dans dersleriyle her geçen gün daha da iyiye gidiyordu ancak yine de nasıl göründüğüne dair güvensizlikleriyle uğraşmak zorundaydı. Cildinin durumu hakkında çok endişeliydi. Yine de kendisinden şüphe duyan herkese bir noktayı kanıtlamaya kararlıydı. Kalabalık bir seyirci önünde ilk dansını yapmak için sabırsızlanıyordu. Sonunda ilk gösterisinin günü geldi. Mihaela giyindikten sonra doğruca seyirciler arasında oturan üvey annesine koştu. "Anne, vücudumdaki lekeleri görüyor musun?" diye endişeli görünerek sordu. Elane gülümsedi ve kızları ona göremediğini söyledi. Ona tıpkı peri tozu gibi göründükleri söyledi.
Annesinin sözleriyle rahatlayarak "Oh harika" diye yanıtladı. Artık profesyonel bir balerin olabilirim. Neyse ki o gün gösterisi çok iyi geçti. Aylar geçti ve vücuduyla daha barışık olmaya başladı. 17 yaşındayken New York şehrinde Harlem Tiyatrosu'nda sahne alan en genç balet oldu. Bir yıl sonra Sierra Leone'den gelen kız, prestijli Hollanda Ulusal Balesi tarafından işe alındı. Henüz ergenlik çağında olmasına rağmen artık kendi başının çaresine bakabilirdi. Yıllar geçtikçe Michaela solist olarak dans etmeye başladı. 22 yaşında şirketteki en iyi balerinlerden biri oldu. Profesyonel bir balerin olma hayalinin sonunda gerçekleşmesinden çok memnundu. Ancak savaşmadan olmadı. Kazanmak için çok çalışması gerekiyordu. Ancak sonuçları çektiği acıya her zaman değdi. Bu noktada dünya çapında birçok üst düzey şirket ve profesyonel tarafından aranıyordu. Michaela o kadar başarılı oldu ki Madonna ve Beyoncé'un müzik videolarında bile yer aldı. Ne kadar zengin ve etkili olduğuna inanamıyordu. Soğuk bir akşam kanepeye oturdu ve ne kadar ilerlediğini düşündü. Buraya gelmesi hayatının 27 yılını almıştı ve Elane de olmasaydı tüm hayallerinin mümkün olmayacağını anladı. İşte annesinin borcunu böyle ödedi. Ne zaman boş vakti olsa onu pahalı gezilere çıkarır ve ona hediyeler alırdı. Bazen başka bir şehre gittiler ve orada haftalar geçirdiler. Ama yaptığı tek şey bu değildi. Ayrıca ona güzel bir araba aldı. Elane de kızının ona ne kadar iyi davrandığına inanamadı ve onu çok seven ve sarsılmaz desteği için minnettar olan bir kızı olduğu için mutluydu. Bugün Michaela, silahlı çatışma ve şiddetle yaşayan çocukların refahını iyileştirmeyi amaçlayan bir kurum olan Savaş Çocuğu Elçisidir.